Merhaba yarışseverlerim, 6 Şubat Adana 10 koşulu bir programla sizlerleyiz. Altılı Ganyan 5. koşu itibariyle saat 15'te başlayacak gündüz koşusu Adana yarışlarını seyredeceğiz. Ve yine bugün için sizlere ön plana çıkardığım takip safkanlarından bahsedeceğim. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Adana Altılı Ganyan'da toplam 67 safkanın mücadelesini seyredeceğiz. İlk yarış Altılı Ganyan saat 15'i gösterdiğinde Maiden dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte 10 safkanın mücadelesini seyredeceğiz. Ben burada ilk olarak sürpriz şansı verdiğim 1 numaralı Elşek Saadettin Boyraz idaresinde en şanslı safkan konumunda. En yakın rakibi 5 numaralı Prenses Nazom Işman Çezik idaresinde start alıyor. Son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. 5 numaralı Prenses Nazom Işman Çizik'le ihmale gelmeyecek safkanımız. Üçüncü olarak 2 numaralı Gold Touch. Bugün için bu iki safkanın kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim safkanlar konumunda. Geniş kuponu oynayan arkadaşlarım için koşunun sürprizini yapmasını beklediğim 9 numaralı Truvalı Helen eklenebilir. Fakat benim burada sıralamam 1, 5 ve 2. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı günün 6. koşusunda satış koşusunu seyredeceğiz. 1200 metre kum pistte toplam bakıyorum 16 safkan mücadele verecek. Sürpriz bir koşu burası. İlk olarak 13 numaralı Baba Yavuz diyeceğim. Son yarışını 5. tamamlamıştı. Son ataklarıyla o gün için beklenenin altında koşu sergilese de benim kuponumda sürpriz şansı verdiğim ilk safkanımız ve en yakın rakibi 2 numaralı Feyat Baba Ahmet Çelik isteğiyle 60 gibi kiloyla start alsa da 2 numaralı Feyat Baba tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. İhmale gelmeyecek safkanımız ve 3. olarak 5 numaralı Ekürlerden en şanslı safkan konumunda olan, kazanırsa normal sonuç olur, 5 numaralı Cesurkan Ayhan Kurşun'la start alıyor. Son iki yarışı muazzamdı bu safkanımızın. Tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. İhmale gelmeyecek safkanımız. Son olarak 11 numaralı bakıyorum Çakır Ali diyeceğim. Mehmet Akyavuz idaresinde start alıyor. Sürpriz şansı verdiğim. Sıralamamı sayacak olursam 13, 2, 5 ve 11. Geniş kupon oynayan arkadaşlarım için 10 numaralı Yağmur Kızı Işmar Çizik idaresinde değerlendirilebilir. Geçiyorum Altılı Ganyan 3. ayağın günün 7. koşusu. Şart 4 bir mücadele seyredeceğiz. 1500 metre kum pistte 6 İngiliz safkanını seyredeceğiz. Burada ilk olarak koşuyu kazanmasını beklediğim 1 numaralı Sümelhan Özcan Yıldırım idaresinde start alıyor. Son yarışını yine aynı jokey ile starttan çıktığı gibi birincilikle tamamlamıştı. Fakat kötü koşması halinde 6 numaralı The Derviş Ayhan Kurşun'la iyi anlaşıyor. İhmale gelmeyecek safkanımız bugün için 1 numaralı Sümelhan'a en yakın rakibi. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın 4. ayağı günün 8. koşusunda Grup 2 güzel bir yarış seyredeceğiz. 1500 metre kum pistte zevkle ve merakla beklediğim bir yarış. 9 safkanın mücadelesini seyredeceğiz. Burada 3 numaralı Ferit Baba Büyük ihtimal AGF'de yüksek çıkacak. Son 3 yarışını kumda kazanan bu safkan son 2 yarışında grup yarışı olarak yine üstündeki jokey ile 3 numara Ferit Baba bugün için en şanslı safkan konumunda. Fakat Adana'yı daha iyi bilen, Adana kumuna ilk defa çıkıp koşuyu kazanan Ahmet Çelik idaresinde bu tip yarıştan pay almasını isteyecek olan 8 numaralı Arya Liva eklenebilir diyorum. 3 numaralı Ferit Baba'ya en yakın rakibi 3-8-8-3 bu bitirim ikiliyi bu koşu için yeterli buldum sayın dostlarım. Ve geçiyorum Altılı Ganyan'ın 5. ayağı günün Maiden bir yarışını seyredeceğiz. Yine dişilere mahsus 1200 metre kum pistte. Burada tek bir safkandan bahsedeceğim. O da Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak olan son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. 2 numaralı Burla bir hakim temsilcisi doğru dişi. Bugün için rakiplerinin önünde fotoyu bulacağını inanıyorum ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Geçiyorum Altılı Ganyan'ın son ayağında. Handikap 14 bir yarış seyredeceğiz. 1900 metre kum pistte 4 ve yukarı İngilizlere göreceğiz. Burada sürpriz şansı verdiğim 7 numaralı Deep Rice Harun Kılıçarslan idaresinde start alıyor. Son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Bir mendip temsilcisi kuponlarda mutlaka bulunması gereken safkanımız ve en yakın rakibi 9 numaralı Kuampo 3 yarıştır. İkinciliklerini belki bu yarış için kırabilir. Bugün için 7 numaralı Deep Rice'a en yakın rakibi. Bu ikilinin dışına çıkacak olursak 3 numaralı Bye Bye Happiness Apprentice ile ihmale gelmeyecek safkanımız ve sıralamam 7, 9, 3. Geniş kupon oynayan arkadaşlarım için 12 numaralı Müşşi eklenebilir. Bugünkü Adana değerlendirmelerim bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.